Ya Çapkalı'nın yeni bölümünde Ferit filmin gerçek yüzünü görecektir. Ferit Pelin masum gördüğü için hayatından çıkaramıyordu. Fakat artık Ferit defteri kapatacaktır. Pelin ise istese de Ferit ve Seyran'ın arasını girmeyecektir. Seyran boşanmak isteyecek bu sefer yaşananlar sözde kalmayacaktır. Bedava açılacaktır. Ferit hayatlarına e, fark edip Seyran'ın gönlünü alacaktır. Seyran yumuşalacaktır. Halisa Orhan'ın şirketten para kaçırdığını örgenecektir. Bu durum ailede bomba etkisi yaratacaktır. Sonrasında diziye intikam için Nöket ve çocukları dahil olacaktır. Analizimiz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.